Macbet!
Uzun anlatışlarda hep böyle arkama bir müzik verirsen çok iyi olur.
Macbet dışarı gel! Direkt pencereden çıksana.
Öyle ben
Evet evet.
Dur dur.
Tam anne çıkışı olur.
Dışarı gel Macbet diyor. Bir girişinde yapın ya.
Burada yapayım mı? Onu bir ayarını tutturdum ben dün de o yüzden şu an yapmıyorum.
Tamam. Tamam tamam.
Bence Macbet dışarı gel dedim çık. Macbet, Macbet.
Macbet dışarı gel Macbet!
Macbet gelemez yavrum, içeride ödevini yapıyor.
Biz oynamaya değil savaşmaya çağırıyoruz be yenge.
Ha dur o zaman çağırayım, dur bekle.
Macbet, Macbet.
Macbet!
Maki, Maki desene.
Macbet! Maki!
Maki.
Ya anne ne yapıyorsun ya? Güzelim savaş sahnesinin içine ettin. Sen buradan yine çıkıyorsun.
Ha.
Çık çık.
Ha, buradan da uzatıyorum sana.
Ya anne ne yapıyorsun ya? Güzelim savaş sahnesinin içine ettin ya.
Al yavrum bak sana okunmuş şeker. Bak oğlum heyecan yapma, sakin sakin savaş. Birini öldüremedin mi? Geç, diğerlerini öldür. Sonra boş bıraktığına geri dönersin, tamam çocuğum?
Tamam anne ya.
Ha, hayatını bak üç saatlik savaşa bağlama oğlum, tamam mı?
<laughs> Tamam anne ya, gir içeri Allah aşkına ya.
Hadi yavrum. Hadi aslanım, hadi Allah yardım etsin bir şey.
Tamam sonra.
Kralım!
Tüh maşallah falan bilmem ne gir.
Tüh dedim maşallah. Allah zihin açıklığı versin.
Okurum, okurum.
Maşallah.
Al, başka bir şey açıklığı.
Maşallah.
Zihin açıklığı da var.
Okuruz. Allah zihin açıklığı versin. Hadi oğlum, hadi yavrum.
Kralım! Seni öldürmeye geldik kralım.
Evet.
Seni geldik öldürmeye be kralım. Seni geldik gördük ki öldürmeye be Leylam.
Senin beni öldürmen imkansız. Çünkü normal bir anadan normal doğan bir çocuk beni öldüremez.
Ben Sezeryanım be kralım. Sezeryanım ben be kralım. Kralım ben hay. Be Leylam. Be Leylam ne yaptın be Leylam?
Ve Leyla'm da öldü kanka.
Leyla'm dağda açan çiçeğim yat.
Mimoza çiçeği.
Ölüyorum ben Mektaf.
Yapma ya.
Şöyle bir karşıma geç.
Niye?
Mehtap'a karşı, <laughs> Mektap'a karşı öleyim.
Mektafa yapacağım.
Me Mektap'a karşı öleyim.
Mektapı
Uzat uzat mesafe ver.
Ölüyorum. Yaptıklarımın cezasını çekiyorum.
Karımın gazına gelmek ceza.
Karımın gazına geldim.
O zaman ben şarkı söylemeyeyim sonunda. Görüşürüz.
Sonra sana şarkı söylüyor değil mi?
Çok teşekkürler.
Dur dur. Mektap ölü. Bir ışık görüyorum Mektap. Gidiyorum ben. Bana gider ayak bir şarkı söylesene Mektap. Gidiyorum. Ölüyorum.
İşte her yer karanlık, pınar o belki.
Evet sevgili izleyenler.
Mağrip mi yoksa?
Tam nerede gireyim kanka? Kamera.
Macbet mi demem mühim ya burada bizim.
Bak be.
Evet.
Kanka orada gir yani Macbet ya.
Sen düşün. Bir gir tam gir burada.
Adam bu sese girmiş.
Bir söyle kanka.
Macbet.
Ya biraz girdiyse söylesin oğlum öyle.
Her yer karanlık,
Ne güzel sesi.
Bence de söylesin.
pınar o belki mağrip mi yoksa Macbeth mi yarar?
Burada gel, evet sevgili seyirciler.
Evet sevgili izleyenler, bir Shakespeare tragedyasının daha sonuna geldik. Tragediyasının da. B K Mutfak ekibi olarak bu büyük prodüksiyon, hadi bakalım şey oldu ve e, ne diyeyim, bulacağım buraya bir şey.
Macbeth mi yarar?
Ahmet.
Teşekkür ederim. Başka bir Shakespeare hikayesinde görüşmek üzere.
Sürçülisan.